Tabii biz parayı bulunca böyle iş arayışına girdik. Anladın mı yani? Böyle takipteyiz. Nerede neler oluyor yani. Şimdi bak, göl kenarında bir kayık kiralama işine ortak olmuşum. On numara bilemezsin. Böyle kayınbiraderini de almışım yanıma. Her şey garanti altında. Tamam mı? Böyle kayıklar gider gelir. Bakarım kim geç kaldı, kim geç kalmadı yani. Bir baktım bir tanesi on dakika gecikmiş. Ah, ah, ge- bırakır mıyım? Hemen aldım mikrofonu eline. Bağırırım. Dedim ki doksan dokuz, on dakika geciktin. Geldin geldin gelmedin yakarım yakarım affetmem yakarım. Ben bunu böyle dedim böyle kayınbirader dedi ki enişte, dedim ne var? Dedi ki enişte evet bize dedi kayık sayısı dedi yetmiş beş, yetmiş beş, doksan dokuz, yetmiş beş, ne doksan dokuz? Bırak koş göle gir sikerim altmış altı sene adını.